İyi günler sayın seyirciler, ben Utku Eryılmaz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine dop dolu içeriklerle karşınızda olacağım. En yeni güncel tarafsız haberlerle karşınızda olacağım. Önce haberlere bir göz atalım. Evet, ne diyor? Samsun'da feci kaza, bakalım. Samsun'da kamyonetin çarptığı yaşlı adam hayatını kaybetti. Samsun'da feci kaza. Samsun'da meydana gelen trafik kazasında kamyonetin çarptığı yaşlı adam hayatını kaybetti. Samsun'un Vezirköprü ilçesinde meydana gelen kazada edinilen bilgiye göre E K idaresindeki sıfır beş L altı seksen beş plakalı kamyonet yaya olarak yolun karşısına geçmek isteyen yetmiş iki yaşındaki Ali Teyin'e çarptı. Vay arkadaş, dikkat etmiyorsunuz, ondan sonra böyle oluyor, kaza oluyor ya. Motosikletle camiye giderken canından olmuş. Samsun'da motosikletiyle camiye giden yaşlı adam kaza yapması, yapması sonucu hayatını kaybetmiş. Samsun'da üç tekerlek motosikletiyle kaza yapan yaşlı adam tedavi altına alındı, hastanede hayatını kaybetti diyor. Allah rahmet eylesin. <clears throat> Bilim Kurulu üyesinden açıklama. Çok çok çok. Bakalım. Hiçbirimiz güvende değiliz. Vaka sayısındaki artışla ilgili açıklama yapan Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, hiçbirimiz güvende değiliz dedi. Evet. İki gündür günlük vaka sayısında artış yaşandığını ifade eden Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Doktor Tevfik Özlü Twitter hesabından vatandaşlara kritik uyarılarda bulundu. Özlü, bu bir uyarı, uyandırma alarmı, bana bir şey olmaz demeyin, herkese olan size de olabilir, siz de herkes gibisiniz, hiçbirimiz güvende değiliz dedi. Özlü katıldığı bir T V programında yaptığı açıklamada ise bugünkü rakamlar bize alarm çalıyor, şu anda tekrar eskiye dönebiliriz, yasaklar gelebilir, her şey geriye dönebilir diye bizi uyarıyor.
İyi de vatandaşımız uymuyor ki, tedbirsizlik aldı başını gidiyor. Dün baktım ben, yani çiftlik kalabalık, meydan kalabalık, her yer kalabalık. Dün Tra- geçen günde Trab- Trabzonspor taraftarları o meşaleleri kutlamışlar. Ne yapalım, ne diyelim yani. Özlü'nün açıklamaları şu şekilde. İki gündür günlük olgu sayımızda artış var. Bu bir uyandırma alarmı. Salgın bitti, tehlike geçti. Eski günlere döndük gibi davranmaya devam edemeyiz. Virüs tedbirsizliği affetmiyor demiş. Memleketinize, köyünüze, baba ocağınıza döndüğünüzde eski alışkanlıklarınızı tekrarlamayın. Akrabalarınız, büyükleriniz, komşularınızla temas, el öpme, sarılıp kucaklaşmadan sakının. Ortak yemek, kahvaltı ve partilerden kaçının demiş. Onu gel de vatandaşa anlat işte, vatandaş yapmıyor. Arkadaş bu vatandaş uymadığı sürece futbol, bu futbolda tekrar yasaklanır. Ondan bütün yasaklar geri gelir. Samsun gazetesine bakalım. Benim bir arkadaşımın gazetesi o da. O ne demiş? Ne diyor? Düğün ve nikah genelgesi diyor. Nikah mer- merasimlerinde uygulanacak tedbirler konulu genelge göndermiş İçişleri Bakanlığı. Genel, <laughs> genelgeye göre nikahlarda tokalaşma veya temasa neden olan davranışlardan <laughs> uzak durulacak, mesafe korunacak, hediyeler uygun yere konulacak, kutuya bırakılacak. Tam komedi resmen ya. Ya öyle yapacağına nikahları, nişanları geçici olarak yasakla daha iyi yani. Şimdi millet uyuyacak mı sanki?
Vaka sayılarına bakalım hemen. Vaka sayısı maalesef dört bin, maalesef ölü sayısı dört bin yedi yüz doksan ikiye yükseldi. Vaka sayısı, dünkü vaka sayısı bin dört yüz elli dört ancak bugün artmış olabilir. Bence iki binlere ge-, geldi bugün de. Bilmiyoruz şu anda. Millet uyumuyor yani. Millet sanki hiçbir şey yokmuş gibi geziyor dolaşıyor. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Sayın Yüksel Yıldırım ne demiş bakalım. Beni Fenerbahçe maçına davet edin demiş. Eski valimiz Osman Kaymak inşallah. Samsun Valisi Osman Kaymak, Report Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'la telefonla görüştüklerini söyledi. Vali Kaymak, Başkan Yıldırım'ın kendisini Samsunspor'un Fenerbahçe veya Galatasaray'la oynayacağı maçlara davet etmesini istemiş. Önceki akşam saatlerinde Başkan Yıldırım'la konuştuğunu ve süreçte takıma başarılar dilediğini belirtmiş. İnşallah bakalım. Bizim de dualarımız o yönde. Samsun'un bağışık, bağışıklık haritası çıkarılıyormuş. Sağlık Bakanlığı'nın koronavirüse karşı ülkedeki bağ-, bağışıklık ve hastalık taşıma düzeylerini tespiti için planladığı yaygın test uygulaması İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri tarafından başlatılmış. Geç kalındı ama yine de. Güzel haber. Oh, A B D üstüne füze saldırısı. Bu arada korona morona ayağını. İran'ın başkent Bağdat, Bağdat'ın kuzeyinde A B D askerlerinin bulunduğu Taci askeri üssüne füze saldırısı düzenlendiği bildirilmiş. Arkadaş ortalık karışacak gibi görünüyor. Bakalım artık. Hiçbir şey diyemiyorum.
Başka hiçbir şey diyemiyorum artık. Bu vaka sayıları gün geçtikçe artıyor. Tevfik Bey sonuna, sonuna kadar haklı. Bakalım durum ne olacak. Abi, e, bugünkü haber arkadaşlar bugünkü haberlerimiz bu kadar. Arkadaşlar bugünkü haberlerimiz bu kadar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın. Like atmayı unutmayın, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.